Azerbaycan'la ortak bir üniversite kurulması için müzakereler başladı. Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar ve Azerbaycan Eğitim Bakanı Emin Emrullayev konuya ilişkin basına açıklama yaptı.
Detalları biz açıqlaya bilməməyimizin səbəbi o deməkdir.
Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar ve Azerbaycan Eğitim Bakanı Emin Emrullayev, Türkiye ile Azerbaycan'ın kuracağı ortak üniversite ile ilgili Bakü'de basın toplantısı düzenledi. Özvar, Azerbaycan'da yükseköğretim alanındaki işbirliklerine yönelik verimli toplantılar yaptıklarını söyledi. Ortak üniversite kurulması için de çalışma başlattıklarını kaydetti.
Türkiye'nin yüksek öğretim tecrübesini, birikimini e, buraya taşıyabileceğimiz, buradaki birikimle kaynaştırabileceğimiz ve bir etkileşim meydana getirebileceğimiz e, bir yapı inşa ediyoruz. Eğitim, öğretim artı e, bilimsel araştırmalar ve toplumsal sorumluluk projelerini ihtiva edecek.
Azerbaycan Eğitim Bakanı Emin Emrullayev de iki ülke liderinin talimatıyla kısa zamanda ortak üniversite kurulması için çaba harcayacaklarını belirtti.
Türkiyə-Azərbaycan birgə universitetinin yaradılması istiqamətində müzakirələrə başlamışıq artıq və ümid edirəm ki, qısa zaman ərzində bu layihənin çox uğurlu bir şəkildə həyata keçirilməsini təmin edəcəyik.
Ekonomi Forumu için Bakü'de bulunan YÖK Başkanı Erol Özvar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edilmiş, görüşmede Azerbaycan'la ortak bir üniversite kurulmasına yönelik çalışmalar değerlendirilmişti.
Sonda dövlətimizin başçısına xatirə hədiyyəsi təqdim olundu. Türkiyənin Ali Təhsil Şurasının sədri Erol.